Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Aferin benim oğluşum. Hadi oynayabilirsiniz. Bakın parka geldik.
Hadi ben buraya.
Defne ama sen ona düşersin. Çok küçüksün sen.
Hayır.
Ama düşersin onda aşkım sen.
Hayır. Anne dün bindi ya.
Bak abin ona bindi.
Sağ abla.
Salla Azra.
Ben de buna bindim.
Hadi hazır mısın?
Anne benim.
Bu büyümüş ya.
Ben de.
Defne. Ama sen küçüksün kızım, düşersin ondan.
Aa, hayır.
Nasıl hayır?
Aa. Ben büyüdüm.
Nasıl büyüdün sen? Göster bakalım nasıl büyüdün? Hii, kocaman olmuşsun sen ya. Bak abin şu anda uçuyor.
Kaan uçuyor ablası. Annesi Kaan uçuyor.
Kaan şu anda uçuyor galiba.
Bye bye.
Bay bay Kaan.
Ben de buna bindim.
Defne sen nasıl bineceksin?
Bir öpeyim.
Oturayım mı?
Hoplaya hoplaya mı?
Bekle. Hop. Heh. Tutun yanlardan.
Sıkı tut tamam mı? Düşme.
Tamam.
Aferin sana.
Hop sıkı tutun Defne. Hop.
Aa!
Kim daha hızlı sallanıyor?
Şu an de biraz daha şey ama.
Defne. Defne sıkı tut. Defne uçuyormuşsun. Uçuyor musun aşkım?
Eskiden zıplayarak atlayayım şey yapıyordum. Boyum uzadı artık şey yapıyorum abla.
Evet.
Şimdi inelim, kaydıraklardan kayalım.
Defne, Kaan, benim bir sürprizim var size.
Aa Kaan, Defne bak annene sürprizi var.
Defne, yanıma gelmeniz lazım. Benim size bir sürprizim var.
Bak koş koş koş.
Bu ne bakalım? Ne bu? Söyle bakalım. Bu ne? Kim istiyor?
Ben.
Bir sana, bir de sana. Aferin size. Çok mu seviyorsunuz şekeri? Defne, şeker yiyince dişlerine ne oluyor?
Abi.
Mavi mi oluyor? Bu yeşil ama. Bak yeşil bu, yeşil şeker.
Yesim uyuyor.
Evet.
Rengi göster annene. Kameraya göster Kaan.
Kaan bakayım hangi renk senin şekeri? Aa, çok güzel yeşil bir şeker.
Ama bu birazcık kalmaz gibi.
Kırılmış mı?
Ama tas gibi.
Ama sakın, sakın düşürme tamam mı?
Hangisini at?
Bence biraz kayabilirsin.
Yok.
Aferin benim aşkım sana. Defne sen daha şekerini almadın mı? Nerede şekeri?
Geliyor.
Bakalım Kaan Talha neredeymiş? Ah Kaan Talha burada mısın? Of aferin. Bak Kaan kaydırak da yeşil. Senin şekerin gibi aynı, gördün mü?
İki tane kaydı.
Defne hangi kaydırak yeşil? Aa, dilin yeşil mi olacak senin?
Hangi kaydırak yeşil Defne?
Bu.
Başka?
Evet, ikisi de yeşil. Hadi kayın bakalım nasıl kayıyorsunuz.
Yakalayacağım.
<laughs>
Yakaladım. Aa, yavaş.
Sıkıldım birazcık.
Aferin sana. Çok mu hızlı kaydın sen?
Dikkatli ol, tamam mı?
Sen çok mu hızlı kaydın aşkım?
Koş Defne, yakalayacağım seni.
Ay yavaş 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 şaşkın.
Şimdi Kaan'ı yakalayacağım. Yakalayacağım Kaan'ı. Yakalayacağım Kaan'ı. Yakalayacağım Defne'yi.
Çabuk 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 Kaan. Kaan Talha koş koş koş. Of düştü Defne Melis, düştü Melis. Defne şekerine dikkat et, tamam mı?
Şuraya koysam sorun mu? Yakalayacağım.
Kaan çabuk koş, merdivene çık çabuk. Azra ablan geliyor, koş merdivene çabuk.
Yakaladım Defne Melis'i.
Kaan merdivene çıksana oğlum.
Defne Melis'i yakaladım.
Defne yakalandın mı sen?
Defne Melis'i yakaladım.
Ama ama Kaan Talha yok. Kaan Talha nereye gitmiş?
Kaan Taha yok. Aha orada. Aşkım gel. Sen gelmemek istiyorum. Dur geliyorum. Kaan Taha.
Defne. Kızım. Dikkat et, çok hızlı kayıyor.
Defne gel.
Ama şekeriniz var, dikkat edin tamam mı?
Anne. Sen çukurayı yok. Aç bacakları, tamam. Aç bacağını.
Evet, beraber oturabilirsiniz.
Hayır Defne.
Evet.
Bacağını aç aşkım.
Bebekken siz öyle biniyordunuz Defne.
Kaan bacağını ge-
Ay çok tatlı oldunuz.
Ha, öbür bacağını da geçir. Heh, ne güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Defne hem el.
<laughs>
Sıkıldım.
Ha?
Kaan ağzı niye yeşil olmuş? Galiba bu şekerler boyalı.
Uçuyorlar.
Defne senin de ağzın yemyeşil olmuş.
Benim de kaçtı. Benim kaçtı.
Hadi çocuklar bay bay yapın bir. Çocuklar bay bay yapın bakalım kameramıza.
İn bir. Dur Kaan. Hop. Defne sen de. Şimdi şuraya bay bay yap Kaan. Kaan de.
Bye bye.
Kaan, abone olmayı, like atmayı unutmayınız.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.
Hadi bay bay.